Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin arasındaki yaş farkı 8 şiddetinde deprem etkisi yarattığı ayrılık sebebi olarak görülen bu durum ise çift ayrılıyor mu sorusunu soruldu. Peki neler oluyor arkadaşlar? Sencav Kapım dizisinde yer alarak isimlerinde bir kez daha duyuran Hande Erçel ve Kerem Dursun daha sonra ise sevgili olduklarını duyurmuşlardı. İkili sezon boyunca aşk iddiaları çıkan ikili tüm bu iddiaları reddetmişti ama sezon finalinde sevgili olduklarını görmüş ağızlara açık rakam Hande Erçel ve Kerem arasında yaş farkı ise olay yarattı. İşte merak edilen tüm e, detaylar videomuzda yer almakta devam edecektir arkadaşlar. Kısa bir süre önce Hande Erçel hakkında Hande er, e, gerçekten çok ilginç ve mü mütevazı bir insan, pozitif ve duyarlı bir aşırı eğlenceli ve komik bir şahaneyi de eklemeliyiz. Tek Kelimeyle şahane bir yorumunda bulunan Kerem Bürsin, o benim şansım sözlerini de eklemişti. Şimdi ise Hande ve Kerem Bürsin aşıkına büyük engel çıktığı ağızları açık bırakan yaş farkı takipçilerinin tarafından ayrılık sebebi olarak görüldü arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.